Merhaba, ben Seda Nur Çelen. Bugün belki de daha önce hiç duymadığınız bir hikayeden bahsedeceğim. Dönen Dünya ve Galile'nin İnkarı. Hazırsanız videoya geçelim. 16. yüzyıl astronomları dünyanın evrenin merkezi olduğunu, yıldız ve gezegenlerin onun etrafında döndüğünü ileri sürüyorlardı. 19 Şubat 1473'te Polonya'da dünyaya gelen Kopernik, önce kendi memleketinde sonra İtalya'da öğrenim gördü ve İtalya'ya yerleşerek kendini astronomiye verdi. Dünyanın da diğer gezegenler gibi Güneş'in çevresinde döndüğünü keşfeden bu bilim insanı, 1515'te araştırmalarının sonuçlarını Gök Cisimlerinin Devirleri adlı büyük eserinde ortaya koydu. Yıldızların hareketi bu eserde ilk defa sade bir şekilde ele alınmıştı. Ancak bu o zamanların inanışlarını alt üst eden bir eser olduğundan yayınlamaya cesaret edemedi. 40 yıl kadar sonra 1543'te artık hayatının son anlarının yaklaştığını hissedince eserini öğrencilerinden Rheticus'a emanet ederek ölümünden sonra yayınlanmasını istedi. Nürnberg'de basılan kitap ilk çıktığı andan itibaren büyük bir tepkiyle karşılandı. Astronomlar, başka bilginler, bilhassa din adamları dünyanın evrenin merkezi olmadığını, diğer gezegenler gibi bir gezegen olduğu fikrini bir türlü kabul edemiyordu. Böylece Kopernik'in sistemi o zaman bir kenara bırakıldı. Fakat aynı konu 100 yıl sonra Galile tarafından tekrar ele alındı ve onun da başına işler açtı. Termometreyi, hidrostatik dengeyi bulan ve ağırlık kanununun tarifini yapan Galile ilk keşfini yaptığı zaman henüz 19 yaşındaydı. Pisa Katedrali'nin kubbesinden aşağı sarkıtılan bir lambanın düzgün hareketlerle salınım yaptığını görmüştü. Yani kubbeden sarkıtılan bu lamba belirli iki nokta arasındaki hareketini tamamlamak için daima aynı zamanı harcıyordu. Galile bundan yararlanarak zamanı ölçen bir sarkaç yapmayı düşündü. O sırada dünya bilginlerini uğraştıran bir soru vardı. Acaba dünyayı evrenin merkezi olarak kabul edip olduğu yerde durduğunu ortaya atan Batlamyus'un bu fikrini hala geçerli mi saymalı? Yoksa dünyanın ve başka gezegenlerin güneşin çevresinde döndüğünü iddia eden Kopernik'e mi inanmalıydı?
1610'da Kopernik'in iddiasının gerçekten doğru olduğuna inanan Galile bu tartışmalara katılmadı. Papa Paulus'a ithaf edilen Kopernik'in eseri yayınlandığı sırada zaten epeyce gürültü koparmıştı. Ama başarılarından ötürü birçok kimsenin kıskandığı Galile de onun tarafını tutunca kıyamet koptu. Apaçık dinsizlikle suçlanıyordu. Sonunda Engizisyon mahkemesine çıkarıldı. Yargılanması 20 gün sürdü. 70 yaşında olmasına rağmen dizüstü çökerek iddiasını inkar etmesi istendi. Ünlü astronom çaresiz denileni yaptıktan sonra doğruldu ve alçak bir sesle şu cümleyi kurdu. Ama yine de dönüyor.